Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün size FIFA'nın, FIFA Mobile'in, FIFA iki bin yirmi üçün ikinci videosu, ikinci bölümüne karşınızdayız. Şimdi ben bölüm arasında arkadaşlar, bölüm dışına daha doğrusu, video dışında daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar ben Santra'yı falan bitirdim. Takımı da bayağı yükselttim. Takıma transfer falan yaptım video dışında. Türk kaleci aldım yüz bir. Genlik. Fernando Stoper al- alacaktım ama alamadım hala galiba. Bir bakayım emirlerimden. Açacak mısın evladım? Yok abi, hala alamamışım. Hala alışı bekliyorum. seksen sekiz gel yaptım takımı. Takımı şu an hali doksan bir gem olduk bu arada. Gelmemişim gel. Ay birazcık hasta gibi halim lan. Bu arada yan son meri almayın oyunda. Hiç affedersiniz bu kurtaramıyor. Benim video dışında sinirlerimi bozdu. Ben adama adama yani affedersiniz sövmekten sövmekten bu gidişle sesim kısılacak. Neyse şutu geliştirelim. İbrahimovic. Oğlum İbrahimovic görünce İbrahim geliyor ya. Bize sırfta İbrahim diye bir çocuk var arkadaşlar. Çok sevdiğim güzel bir arkadaşım ama seneye bizim okulda değil Borta'da okuyacakmış. O yüzden biraz böyle bu. O yüzden İbrahimovic yakın zamanda satacak. Zaten satarsa. Ha. Aga be Deku Deku Video dışında ben FIFA oynadığımda bana bu oyunu çıkmıştı bir ara. Yükseltelim Kuiper'ı.
Yükselmek de zor şimdi. Oğlum. Bir ton şey mi oldu? Abi ne oluyor? Ne alaka? Abi Şaşal almış herhalde aldı. Kalecinin Toni Kroos o sen yok abiciğim. Oha! Ulan stoperlerim nasıl ben rahatlasam. Bir de S H B alalım bari abi ya. S H B. Sağ bek miydi? İşte her neyse alalım da. Tamam, sağdan başlayalım hadi. Bismillah. Premier Lig'den başlıyoruz. Şu kadar coin'le neler ne alabilirim ki en fazla zaten. Evet, hiçbir halt alamam. Buralardan. Coin mi? Coin bitti. Hakan'ı almaya çalışacağım bir de. Hakan Çalhanoğlu. Oğlum bizim milli takımın oyuncusu. yüz, yüz bir. Abi yok ya. Arkadaşlar ben biraz bakıp bakıp geleceğim. En yüksek gelen, gelen oyuncuyu alacağım vallahi. Hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi beş yüz, bir beş yüz demiştim. Bir üç yüz daha kasılacağız. Kasılacağız arkadaşlar. Ama nereden kasılacağımız hakkında hiçbir fikrim yok. Neyse uğraşacağız biraz. Haftalık görevlerde sinirim bozuldu vallahi. Neyse. Can etkinliklerden. Ya da ben bir kasım şimdi dur şunu halledelim. Şimdi sizinle maç oynayalım. Şu lig turunu oynayacağız. Onun dışında stoper alırsam yerleştireceğim. Alabilirsem. Biraz hasta, hastalık var herhalde benim.
Ulan şöyle yapacağım. Norris ne alakalı? Hadi. Hop. Oy hocam. Hocam kırmızı kart. Arkadaşlar aranın anasını. Tövbe estağfurullah. Neyse, Union Berlin versus Boralo Team. Boralo da bir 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 YouTuber. Bora abiye buradan selamlar. Selamlar. Bora abi video istiyorsan istiyorsan aleyküm selam de. Her neyse. Neyse şimdi Union Berlin. Gel lan buraya. Saldırın lan. La? Arkadaşlar oyuncularım istemediğim yere attı. Abi bana ne, ben saymam. Ya şu Denis Suarez'den nefret ediyorum satayım. Oy De Cuyper. Moffi. İbrahimovic. Pulisic. Pulisic gidiyor. Pulisic. Trimul'u çalımladı. İbrahimovic. Kylian Havertz. Toni Kroos. Toni Kroos gidiyor. Toni Kroos. Toni Kroos gol şansı. Pas. Petersen. Petersen. Vuramıyor. Savunma karşıladı. Savunma karşıladı sayın seyirciler. Alibek. Alibek topu aldı. Alibek gidiyor. Alibek. Alibek pası. Pası Messi'ye. Lionel Messi. Lionel Messi. Messi. Orta. Petersen alamadı. Pulisic alamıyor topu. Bu faul değil bence arkadaşlar. Ulan hocam. De Cuyper neyse Denis Suarez'e gönderdi en azından. En azından kendi arkadaşına gönderdi. Messi. Messi gidiyor. Messi. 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 Messi topu on altı metre kaybetmedi. Messi top top kornere gidiyor. Boralo team maçı uzatmanı götürmek istemiyor. Orta. Moffi vuramadı kafaya. Toni Kroos da aldı. Toni Kroos vuruş.
Geçmedi. Petersen. Top geçmiyor. De Cuyper gidiyor. De Cuyper verdi pasını Petersen'e. Petersen. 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 Petersen vuramıyor. Defans karşıladı. Karşıladı şimdi Union Berlin atar çıkıyor sayın seyirciler. Becker. Gel uzatmalar. Uzatmalara gidiyoruz. İlk devreye Union Berlin başlıyor. Kylian Havertz topu aldı. Havertz Petersen'e verdi. Petersen gidiyor. Petersen gidiyor. Petersen. Petersen vuruş ve gol! Petersen. Sen büyük bir hata Union Berlin'den. Kylian Havertz. Havertz verdi pasını geriye. Alibek. Pulisic. Kylian Havertz. Havertz. Havertz pası. Petersen. Toni Kroos. Toni Kroos verdi pasını Petersen'e. Petersen uzaklardan bir vuruş. Geçmedi sabah karşıladı İbrahimovic. Almadı topu. Khedira gidiyor. Gidiyor. Denis Suarez topu aldı. Denis Suarez. Kylian Havertz. Havertz verdi pasını. Messi. Messi. Messi orta. Ta defans karşıladı. Kaleci ve korner. Orta. Moffi kafa ve gol! Moffi! Bir hata Petersen aldı. Havertz. Vuruş, ilk, ilk uzatma devresi bitti. Petersen, Pulisic, Siş, Ali Şaşal, Vural, Alibek, İbrahimovic. İbrahimovic gidiyor. Pas Petersen'e. Petersen. Petersen verdi pasını Toni Kroos'a. Toni Kroos alamadı. Laydun Khedira gidiyor. Siyep. O nasıl isim lan? Neyse, Petersen. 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 <coughs> Petersen. Petersen defans geçiyor. Petersen. Petersen. Petersen ve gol! üç sıfır. Petersen skoru üç sıfır yapıyor. Boralo Team üç sıfır önde maçta. De Cuyper Pulisic'e verdi topu. Pulisic gidiyor. Pulisic. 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 Pulisic geldi. Pulisic touch.
Tarasını Union Berlin kullandı. Kullandı. Hakem bitir diyor. Pulisic. Pulisic şu dakikadan bir vuruş geçmedi orta. Tabii maç bitiyor. Bravo team. Ne oldu lan? Bravo team Union Berlin'i üç sıfır mağlup ediyor. Arkadaşlar, iyi bir spikerliğim var mı? Spiker yeteneğim iyi mi yani? Ben de pas C bir. Bundan sonra arkadaşlar videoyu bitireceğim. Bunu bugün yayınlarım. Bundan sonra video gelmez. Gelmez iki ila üç hafta. Yürü, yürü evladım. Pulisic. Ortayı yap. Yap ortayı. Denis Suarez. Denis Suarez. Denis Suarez orta. Pulisic. Oy. Eyvah. Eyvah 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 eyvah. Allah. Olmadı ya. Haydi hadi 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 hadi. Pulisic. Hadi. Yes. Arkadaşlar. Bir duyuru yapacağım bu arada video bitmeden önce. Arkadaşlar ben ben birkaç gün birkaç gün sonra sonra Allah izin verirse Minecraft server açacağım. Açacağım. Server'a gelmek isteyenler ee, <coughs> server'a gelmek isteyenler yorumlara ismini yazsın. Ben onlara arkadaşlık isteği atacağım. Oradan da bana join up server'a gelirsiniz. Gelirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle işte. Her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videonun sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Videoya like, abone olmayı unutmayın. O, unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.